Yayınıma hoş geldiniz. Evet, İranlı mollalar evet e, hızlarını alamamışlar ve Zengilan sınırında askeri birliklerin, evet İranlı askeri birliklerin yanlarında saf tutmuşlar. Ne bu heyecan mollalar? Amili adlı, evet Amili adlı Cuma imamından sonra şimdi bu mollalarda oradaki askerlere moral ve bir an önce Zengilan'ı Ermenistan'a katmak için oraya gidip cephede Zengilan'a bakıyorlar. Yazıklar olsun. İranlı mollalar Azerbaycan zafer kazandığında bu görüntüyü vermediler. Evet, İranlı mollalar Azerbaycan bu zaferi kazandığında bu görüntüyü vermediler. Bu heyecanı duymadılar. Ama iş Zengilan'a gelince, evet iş Zengilan'a gelince zıvanadan çıktılar. Cephede birçok mollanın olduğu ve özellikle askerleri motive ettikleri söyleniyor. Ama ne yapsalar nafile, bir emre bakıyor. İran'a hatırlatalım. yetmiş iki adet, evet yetmiş iki adet Azerbaycanlı SİHA operatörü Türkiye'de yetiştirildi ve diplomalarını alarak Azerbaycan'a çoktan uçtular. Yani bu operatörler kumanda odasından artık kendi SİHA'larını, Azerbaycan SİHA'larını uçuracaklar. Yüksek isabet, yakalanmama, radardan evet uzak kalma ve hedefi anında etkisiz hale getirme gibi birçok özelliklere sahip olan SİHA'ları şimdi Azerbaycanlı kardeşlerimiz kullanacak. O kadar çok ki kullanacak. yetmiş iki adet SİHA operatörü bugünler için yetiştiler. Evet, SİHA'lar kalkacak, İran şaşıracak. İran'ın yayının başında gösterdiğim konvoyları gerçekten çok yaban kalacak. Kaçacak delik arayacaklar. Öyle Zengilan'a bakmakla, Zengilan'a gitmekle, orayı Ermeni'ye vermek için gece gündüz oralarda sabahlamakla mollalık olmaz İran. Biliyoruz açıklamalarınızı. Kardeş ülkeye yaptığınız ayıbı hayatınız boyunca alnınızda kara leke olarak taşıyacaksınız. Herkes Aliyev'den SİHA'ları kaldırmasını bekliyor. Kalkmadı değil ki. Evet, SİHA'lar tabii ki kalkıyor. SİHA'lar kalkınca ne olacak? SİHA'lar kalkınca özellikle alan hakimiyeti tamamen Azerbaycan'ın olacak. İran'ın hava savunma sistemleri yetersiz ve SİHA'larımızı asla ve asla yakalayamayacaklar. Özellikle SİHA'larımız İran konvoylarının kabusu olacak. İran haddi aşar ve Azerbaycan'a saldırma bir girişiminde bulunacak olursa anında kara bölgesindeki bütün İran unsurları evet sürü Bayraktar SİHA'lar tarafından etkisiz hale getirilecek. Evet, Esed'in ordusunu ve Şii milisleri bildiğiniz üzere Suriye'de etkisiz hale getirdi SİHA, SİHA'larımız. Yani Azerbaycan çok şanslı. Birileri kalkıp şunu demesin: İran'ın SİHA'ları kaldırılmış. Haberimiz var. Sınırda uçuyorlar. İran SİHA'larını uçurmuş. Evet, İran SİHA'larını uçurmuş. Ama şu bir gerçek ki İran SİHA'sı hem görüş aracılığı ve atış yeteneği, isabet oranı, caydırıcılık yönünden solda sıfır diyebiliriz. Yani çocuk oyuncağı gibi bir şey. Abartmıyoruz, çocuk oyuncağı gibi. Başarılı değil. Yani bizim SİHA'ların yanından bile geçemez. Ama şu husus bir gerçeklik payı. Şimdi sahaya Akıncı da inerse vay hallerine. Evet, vay hallerine. Akıncı, evet, İran SİHA'larının, İran İHA'larının ve İran'ın uçaklarının kabusu olacak. Özellikle Akıncı'nın Karabağ'da saldırıya uğramış bir Azerbaycan'ın hemen emrinde olacağı kesin. Evet, kesin. Bu konuda bir şüphe yok ki. Özellikle Azerbaycan'da güzel bir şey daha var. Açıklayayım. Sizi bekletmeyi sevmiyorum. on adet F on altı var ve F on altıların akıllı mühimmatları var. Şimdi neden bunu söyledim biliyor musunuz? Biz havadan havaya füzeyi kullanan, uçaklarla monte edebilen ve havadan havaya füzeyi üretebilen ender ülkelerden biriyiz. Yani İran'ın savaş uçakları bizim savaş uçaklarımızın altmış kilometre, yetmiş kilometre yakınına bile yanaşsın, İran uçakları havada tak tak tak. Yani havada gidiyorlar. Demek istediğim şu, avcı özelliğine sahip uçaklarımız. İran karayı hedef alma, karadaki hedeflere yönelme uçakları. Ama bizim elimizdeki uçaklar daha İran uçağı sınırdan geçtiği an veya sınırdan gelirken kırk beş kilometre, altmış kilometre, yetmiş kilometre uzaktan etkisiz hale getiriyoruz. Hemen hedefi görüp atışı yapıp at unut mantığıyla hedefin etkisiz hale getirilişini görüyoruz. Vay düşmanın haline. Evet, bizim doğuda üslerimiz var. Oradan kalkan F on altılarda destek olursa İran'ın füze bataryaları hızlı bir şekilde etkisiz hale getirilecek. Birileri çıkıp diyebilir, nereden biliyorsunuz? O kadarını da bilelim değil mi? Evet, İran sahada ağır yenilgilerle karşılaşacak.
TÜRKİYE ve Pakistan'ın da maddi, manevi, askeri ve her yönden desteğiyle birlikte İran büyük bir yıkım uğrayacak. Evet, İran uçakları, İran uçaklarının tekrar etmek istiyorum, havadan havaya füzeleri yok. Yani havada bizim uçaklar için normal hedefler. SİHA'ları da etkisiz, birer görsel şölen gibi. Ayrıyeten de özellikle İran'ın füze teknolojisi de isabet oranı çok düşük. Evet, o füzeler daha kalkmadan veya hava savunma sistemleriyle düşürecek nitelikte. Evet, hava kuvvetleri belirleyici unsur. İran Karada'da, Şuşa'da evet o kahramanlığı yapan özel kuvvetlerin karşısında gerçekten şaşkına uğrayacak. İranlı mollalar boşuna geldiler. Çünkü kahraman Azerbaycan ordusu gereken neyse onu yapacak. Gerçekten güçlü bir ordu ve bu ordunun karşısında baş edecek güçleri yok açıkçası. Eğer şimdi Gorus Kafan yolunda geri adım atarsak, eğer öyle bir şey gerçekleşirse Allah korusun önüne gelen Azerbaycan'ı tehdit etmeye kalkacak. İşte bu durumların önüne geçmek, bu durumlara imkan vermemek için İran tırlarının aranması devam etmeli. Yasa dışı giriş yapanlara tutanaklar tutulmalı, gerekirse tutuklanmalı. Bakın, İran tır, tırının üzerinde Azerbaycan topraklarını Ermenistan gibi gösteren yazılar var. Bunu kabul ederseniz siz nasıl hak iddia edeceksiniz? Böyle yazılarla geçenleri kabul ederseniz yarın biz oraların sahibiyiz nasıl diyeceksiniz? Tabii ki de biz engelleyeceğiz. Azerbaycan geri adım atmayacak. İran sınırdaki şovunu yapar gider. Ama bizim yaptığımız kalır. Çünkü biz çok kararlıyız. Gorus Kafan yolundaki polis kontrol noktası duracak ve yasa dışı geçişler engellenecek. Yaşasın bağımsız Azerbaycan! Yaşasın Büyük TÜRKİYE! Yaşasın Büyük Turan! Yaşasın Azerbaycan, TÜRKİYE ve Turan! Evet değerli kardeşlerim, bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.